Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün birazcık cami halılarından bahsedeceğim size. Bu görmüş olduğunuz ürün e, üç nokta beş kilogram ağırlık saflı cami halısıdır arkadaşlar. Polipropilen yani P P dediğimiz ipten üretilmiştir. Farklı ipler de var, onlardan da bahsedeceğim. Şöyle kırmızısı var. Bu biraz daha zayıf üründür. Bakın bu değil. Bu kaliteli olan. Bu biraz daha zayıfıdır arkadaşlar. Bu iki nokta altı kilogram ağırlığa sahip malzemedir. Bu zayıf olandır. Geniş de görüntüsünü atacağım size. Mavi rengi var. Saflı veya düz. Kırmızısı var. Şöyle. Bu ise arkadaşlar, hemen şöyle bakalım. Şimdi mavi rengine de bakalım. Şöyle kalın bir üründür. Polyamittir bu arkadaşlar. En pahalı ürün budur. Aşağı yukarı yün halıyla aynıdır. Yumuşaktır, leke tutmaz, antibakteriyel malzemedir bu. Bu iyi bir üründür. Bu ise genelde camiler e, tercih ederler ama ben tavsiye etmiyorum. E, leke tutma bakımından tavsiye etmiyorum. Akriliktir arkadaşlar. üç nokta beş kilogram ağırlık. Şöyle bakın. üç nokta beş kilogram ağırlık akriliktir. Bunun dört kilogramlığı da var. Bu yumuşaktır yine ama en iyi ürün şudur. Şuna bakalım hemen. Bu malzemedir en güzeli. Hemen şuraya geçelim. Yeşili vardır. Kırmızısı bakın saflı ve mavisi. Saygılar sunuyorum.